Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün çarpanlar katlar konusunu işleyeceğiz. Çarpanlar katlar konusu biliyorsunuz L G S'nin en önemli konularından bir tanesi ve en çok soru çeşidinin karşımıza çıktığı konu diyebiliriz. O yüzden çarpanlar katlar konusunu iyice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle belli başlı kavramlar var. Bu kavramları öğrenelim önce. Çarpan ne demektir? Bir doğal sayıyı bölen sayıya biz ne diyeceğiz? Çarpan diyeceğiz. Çarpanın bir diğer ismi bölen de olabilir. Yani bir doğal sayıyı kimler bölüyorsa biz bunlara çarpan diyeceğiz. Örneğin on sekizin bölenleri ya da çarpanları. on sekiz bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, altıya, dokuza ve on sekize bölünüyor. Şimdi kırk beşin bölenlerini bulalım. kırk beş aynı şekilde bire bölünüyor, üçe bölünüyor, ikiye bölünmez. beşe bölünüyor, ondan sonra dokuza bölünüyor, on beşe bölünüyor, bir de kırk beşe bölünüyor. Bu şekildeki bütün bölenleri elde edebiliriz. Bir diğer kısım ne diyor? Bu dikdörtgenin alanı yirmi dört ise kenarları tam sayı ve kaç farklı değer alır diyor. Şimdi alan nasıldı? Kenarların çarpımıydı. Çarpımı yirmi dört veren değerlerimiz kimlerdir? bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Ondan sonra ne geliyor? altı çarpı dört geliyor. E, altı çarpı dört ile dört çarpı altı aynı şeyler olduğu için demek ki burada dört farklı dikdörtgen elde edebiliriz. Bir sonraki kısım ne diyor? Hangisi yüz yirmi sekiz, yüz yirminin bir böleni değildir? Şimdi yüz yirmi sayısı kime bölünüyor? yüz yirmi sayısı on ile tam bölünüyor mu? Bölünüyor. Bunu biliyoruz. on ikiye bölünüyor mu? on ikiye de bölünüyor. yirmi dörde bölünüyor mu? yüz yirmi yirmi dört çarpı beştir. yirmi dörde de bölünür. Ama yüz yirmi sayısını ben yirmi beşe bölsem yirmi beş ile tam bölünür mü? Tam bölünmeyecektir. O yüzden ne olacaktır? yüz yirmi sayısının bir böleni yirmi beş değildir. Bir sonraki kısım bize bir tanım vermiş. Bize ne diyor? Bölenleri toplamı kendisine eşit olan sayıya mükemmel sayı denir. Bir daha söylüyorum. Bölenleri toplamı kendisine eşit olan. Tabi burada kendisine eşit olması için şöyle dememiz lazım. Kendisi hariç bölenleri toplamı.
Kendisi hariç bölenleri toplamı kendisine eşit olan sayıya biz mükemmel sayı diyeceğiz. Bakalım on altının bölenleri kendisi hariç kim var? sekiz var. sekize bölünür. Ondan sonra dörde bölünür. ikiye bölünür. bire bölünecek. E ben bunları toplasam toplamı on beş yapıyor. on altıya eşit midir? Eşit değil. O yüzden bu bir mükemmel sayı değildir. yirminin bölenlerine bakalım. yirmi ona bölünüyor. beşe bölünüyor. dörde bölünüyor. ikiye bölünüyor. Bir de bire bölünüyor. Ben bunları topladığım zaman ne yapar? on beş, yirmi, yirmi iki yapar. Kendisine eşit değildir. Mükemmel sayı olamaz. Onun bölenleri kimlerdir? beş, iki ve bir. Toplamını ona eşit değil. altıya baktığımızda altının bölenleri üç, iki ve bir. Bunları topla altıya eşit midir? altıya eşittir. O yüzden altı için ne diyebiliriz? Mükemmel sayı diyebiliriz. Tanım zaten bize basit bir şekilde vermiş. O tanıma göre rahatlıkla sonucu elde edebiliriz. Yine bir sonraki sorumuz ne diyor? A çarpı B eşittir üç A artı otuz beş. A ve B doğal sayı ise kaç tane A değeri vardır? Şimdi burada B'yi tek başına bırakmak için ne yapmam lazım? Her iki tarafını A'ya bölmek lazım. A'ya böldüm. A'ya böldüm. Burada ne kaldı? B kaldı. Burada A'lar birbirini götürdü. üç kaldı. Artı otuz beş bölü A olacaktır. Soru zaten ortaya çıktı. Bir doğal sayı çıkması için A otuz beşin bir böleni olmayacak mı? Böleni olacak. E, otuz beşin bölenleri kimlerdir arkadaşlar? otuz beş bire bölünüyor. beşe bölünüyor. yediye bölünüyor. Bir de otuz beşe bölünüyor. Demek ki A'nın kaç tane değeri var? beş tane değeri vardır. Yani öbür türlü de yapabilirdik ama değerleri tutturmak biraz zaman kaybı olabilir. E, bu durumda B'yi tek başına bıraktığım için A'nın otuz beşin bir böleni olduğunu görebiliriz. Bir sonraki kısım ne diyor bize? Asal sayı. Asal sayıyı bir tanımlayalım. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara diyeceğiz. Demek ki böleni sadece bir olacaktır ve kendisi olacaktır. E, bakalım asal sayılarımızı yazsak. ikiden başlıyor. Ondan sonra üç, beş, yedi, on bir. on birden sonra ne geliyor? on üç geliyor. ikiye baktım. ikinin dışındaki asal sayılarımız hep nedir? Hep tek sayılardır. O zaman ne diyebiliriz? ikinin dışındaki tüm asal sayılar tek sayıdır diyebiliriz.
İki basamaklı en büyük asal sayı bulalım. İki basamaklı en büyük asal sayımız kimdir? doksan yedi olacaktır. Çünkü doksan dokuz üçe bölünüyor. doksan sekiz çift sayıdır. Geriye ne kaldı? doksan yedi kaldı. E benden iki tane sayı istiyor. doksan yediden önce asalımız kimdir? doksan altı zaten olmaz. doksan beş beşe bölünür. doksan üç üçe bölünür. doksan birde durabilirsiniz. doksan bir yazdım. Bu hatayı yapmıyoruz arkadaşlar. doksan bir asal bir sayıya benziyor ama asal bir sayı değildir. Çünkü on üç ile yediyi çarptığımda ne yapacaktır? doksan bir yapacaktır. O yüzden doksan yediden önceki asalımız kim olacaktır? seksen dokuz. Demek ki iki basamaklı en büyük iki asalımız doksan yedi ve seksen dokuz olacaktır. Yani asal görünümlü olup asal olmayan sayılar. Bunlardan bir tanesi doksan bir. İkincisi bin bir. Bu da asal bir sayıya benziyor ama asal sayı değildir. Soru bize ne diyor? Diyor ki A ve B asal sayı, A artı B yüz üç ise A çarpı B kaçtır? Şimdi şunu düşünebiliriz. Toplamları yüz üç olan bir sürü asal sayı var. Niye burada bir kesinlik var diye düşünebilirsiniz. Devreye kim giriyor? Devreye bu giriyor. Ben ne dedim? ikinin dışındaki bütün asal sayılarımız tektir. Şimdi burada iki olmasaydı iki tane asal sayı topla. üç ile beşi topla çift sayı. beş ile yediyi topla çift sayı. yedi ile on biri topla çift sayı. Ama burada ne çıkmış? Tek çıkmış. Tek çıkmasının sebebi içinde iki var. E iki olup asal olan sayı sadece iki değil midir? Çift olup asal olan sadece iki var. E sayılarımızdan bir tanesi iki ise diğerine ne kalır? yüz bir kalır. yüz bir ile ikinin toplamı yüz üç. Benden çarpımlarını istiyor. iki çarpı yüz bir ne olacaktır? iki yüz iki olacaktır. Yani burada iki olmasa bütün asal sayıların toplamı çift çıkmayacak mı? iki tane asal sayının toplamı çift çıkacak. Ama tek çıktığı için bilin ki içinde kesinlikle iki var. O ince noktaya dikkat edelim. Yine bir sonraki soru ne diyor? A, B, C asal sayı on bir üzeri A eksi B C'ye eşit ise A artı B artı C kaçtır? Şimdi buradan bakalım. Madem C bir asal sayı, C on birden başka bir değer alabilir mi? Şimdi ben gidip C beş yazabilir miyim? on biri kullanıp beş bulamayız ya da yediyi bulamayız.
E, on bir üzeri sayı olduğuna göre demek ki C kesinlikle kimdir? C kesinlikle on birdir. Ve bir asal sayı. İkinci kısım on bir olduğuna göre on bir üzeri bir olması lazım ki on bir çıksın. E, iki asal sayının farkı bir. Hangi iki asal sayının farkı birdir? üç ile ikinin farkı birdir. E, bu durumda A ne olacaktır? A eşittir üç olacaktır. B eşittir iki olacaktır. Zaten C'yi kaç bulduk? C'yi on bir bulduk. Benden üçünün toplamını istiyor. üç, iki ve on biri toplarsam ne yapacaktır? on altı yapacaktır. Bir sonraki sorumuz yine güzel bir soru. Hangisi asal olabilir? Tekrar başa dönüyoruz. Ne demiştim? ikinin dışındaki bütün asal sayılar neydi? Tekti. O zaman burada kimi inceleyeceğim? Teklik, çiftlik durumunu inceleyeceğim. E bu iki sayının çarpımı, tabi burada üstün bir etkisi yok. Çünkü burada çift sayıdır çünkü. yedi ile sekizi çarpsam çift sayı çıkmaz mı? elli altı olur. E çift sayı asal olabilir mi? Olamaz. Bunu eledim. Aynı şekilde üstler bize lazım değil. on altı ile dörtün toplamı yirmi. Yine çift sayı asal olamaz. Üçüncüsüne geldim. Üstler yine lazım değil. yirmiden ikiyi çıkar on sekiz. on sekiz çift sayı asal olmaz. Ama burada üst yine bize lazım değil. altı ile birin toplamı nasıl bir sayıdır? Tek bir sayıdır. E, tek sayılar asal olabilir mi? Olabilir. O yüzden D şıkkı ne olacaktır? Asal olabilir. Bir sonraki sayıya bakalım. Ne diyor bize? Bölenleri çarpımı kendisine eşit olan yirmiden küçük kaç doğal sayı var? Bu cümleden ne anlayabiliriz? Rastgele bir sayı yazdım. Bir asal sayı yazdım beş. beşin bölenleri kimlerdir? bir ve beş. Çarp onları. Kendisini verdi mi? Verdi. Başka bir sayı yedi yazdım. yedinin bölenleri kimlerdir? bir ile yedi. Çarp bunları yedi. Aslında burada bize ne demek istiyor? Dolaylı yoldan yirmiden küçük kaç tane asal sayı var demek istiyor. Kibarca bunu söylemeye çalışıyorlar. E yirmiden küçük asalları bulalım. yirmiden küçük asal sayılarımız kimlerdir? on dokuz, on yedi, on üç, on bir, yedi, beş, üç ve ikidir. yirmiden küçük asal sayılarımızı yazdık. Bir diğer soru, A eksi üç ile B'nin çarpımı P'ye eşittir. P de bir asal sayı ise A kaç olabilir?
A eksi üç ile B'nin çarpımı P'dir. Şimdi asal sayıları burada zaten söylemiştim. Asal sayının bir tane çarpanı ya da böleni bir değil midir? Kesinlikle birdir. O yüzden ben gidip bu ifadeyi bir diyebilir miyim? Sonuçta sonuç asal çıkmış. Asal çıktığına göre bir tane çarpanımız birdir. E, A eksi üçün bir olması için A'nın kaç olması gerekiyor? Demek ki A eşittir dört olabilir. Bu da düşündürücü bir soru olacaktır. Şimdi aralarında asal ne demektir bir ona bakalım. Aralarında asal birden başka böleni olmayan, yani ortak böleni olmayan sayılar. Birden başka ortak böleni olmayan sayılardır. Mesela on iki ile yirmi beş ortak bir bölen var mı? Yok. Bunlar aralarında asaldır. on üç ile on beş ortak bölen var mı? Yok. Aralarında asal. bir ile otuz aralarında asal. Zaten burada şunu dedik. bir ile bütün sayılar aralarında asal olacaktır. Unutmayın. bir ile tüm sayılar kesinlikle aralarında asal olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Bir bakalım sorumuza. Soru şunu diyor. Diyor ki A ve B aralarında asal. A üzeri B seksen bir ise A artı B en fazla kaçtır? Burada şunu düşünebilirsiniz. üç üzeri dört seksen birdir ya da dokuz üzeri iki seksen birdir. Ama siz biri unutursunuz. Ne söylemiştim? bir ile tüm sayılar aralarında asal değil midir? Evet, aralarında asaldır. O yüzden burada A üzeri B yerine de seksen bir üzeri bir yine seksen bir değil midir? E bunları topla. seksen bir artı bir ne olacaktır? seksen iki olacaktır. Demek ki bu ifade en fazla seksen iki çıkacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sonraki sorumuz. Yine ne diyor? A ile B aralarında asaldır diyor. A bölü B yirmi dört bölü otuz ise A artı B kaçtır? E şimdi bakıyorum ifadeye. yirmi dört ile otuz aralarında asal mıdır? Tabii ki de değildir. Ama bana ne diyor? A ile B aralarında asaldır diyor. O yüzden bunun en sade halini bulmam lazım. En sade hali ikisi de kaça bölünüyor? altı ile sadeleştirelim. altıya böl dört, altıya böl beş olacaktır. E, dört ile beş aralarında asal mıdır? Evet. O zaman sayılardan bir tanesi dörttür. Bir tanesi de beştir. Benden toplamlarını istiyor. dört artı beş ne olacaktır? dokuz olacaktır. Bir diğer soru ne diyor bize? on beş ile dört A sayısı aralarında asal. Tabi dört A iki basamaklı sayısı aralarında asal ise. Şimdi burada on beşi yazdım.
A sıfır olabilir mi? kırk alsam on beş ile kırk aralarında asal mıdır? Hayır. kırk bir alsam evet. kırk iki alsam olmaz. Çünkü bu üçe bölünüyor. kırk iki de üçe bölünüyor. kırk ikiyi alamayız. kırk üçü al. Aralarında asal, ortak bölen yok. kırk dördü al. Ortak bir bölen yine yok. kırk beşi alamam. Niye? Çünkü ikisi de üçe bölünüyor. Onu alamayız. kırk dörtten sonra kim var? kırk altı. kırk altıya baksak kırk altı sayısı yine ortak bölen olmadığı için aralarında asaldır. kırk yedi, kırk sekizi alamam. üçe bölünüyor. kırk dokuz olacaktır. Demek ki A sayısı hangi değerleri alır? bir, üç, dört, altı, yedi ve dokuz değerlerini alacaktır. Yine bir sonraki sorumuz ne diyor? Dikdörtgenin kenarları aralarında asal ve alanı otuz altıdır. Bir dikdörtgenin alanı neydi? Kenarların çarpımı değil midir? Bir kenara A diyorum, bir kenara B diyorum. A çarpı B kime eşittir? otuz altıya eşittir. E şimdi burada çarpımları otuz altı olan aralarında asal sayıları belirleyelim. Bunlar kimlerdir? bir ile otuz altı. Ondan sonra iki ile on sekiz olmaz. üç ile on iki olmaz. dört ile dokuz olabilir. Başka herhangi bir değer var mı? Başka bir değer yok. Demek ki bu ifadeyi sağlayan iki farklı değerimiz vardır. bir ile otuz altı, dört ile dokuz aralarında asaldır. Diğer soru ne diyor bize? Diyor ki kutudan çekilen iki bilye aralarında asal ise kaç farklı durum vardır? Öncelikle bir ile başlayalım. Ne demiştim? bir ile bütün sayılar aralarında asal. bir ile iki diyelim seçtiğim bu bir durum. bir ile üç, bir ile dört. Bunlar hepsi aralarında asal. Peki bir de ne demiştik? Ardışık sayılar aralarında asaldır. iki ile üç. iki ile üç. üç ile dört. üç ile dört. Başka değerimiz kaldı mı? Başka değerimiz kalmadı. İkişer ikişer aldığımda aralarında asal olan değerler bu şekilde olacaktır. iki, dört olmuyor zaten. Onun dışında herhangi bir değer sağlamayacaktır. Asal çarpanlara ayırma. Asal çarpanlara ayırma ne demektir? İki yoldan göstereceğiz size. Bir çarpan ağacı, bir de asal çarpan algoritması. Çarpan ağacı nedir? Burada yirmi sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. yirmi iki ile onun çarpımı değil midir? Daima bu ikisinin çarpımı bana üsttekini verir. Şimdi ona gelelim. on, iki ile beşin çarpımı. E, asal çarpanlara nasıl ayırdık? iki, iki, beş. iki, iki ve beşi çarpsak kimi buluruz? yirmiyi buluruz. İkinci bir yolumuz yirmiyi bu şekilde açtım. ikiye bölelim. yirmiyi ikiye bölsen on.
onu ikiye böl beş. beşi beşe böl bir bulana kadar devam ettik. E bu durumda iki tane iki var, bir tane beş. yirmi dördü açalım. yirmi dördü ikiye bölsen ne yapacaktır? on iki. Yine ikiye böl. ikiye bölsem altı. ikiye bölsem üç. Artık üçe bölünüyor. üçe böl bir olacaktır. Tabi burada yine açsak kaç tane iki var? üç tane iki var. ikinin küpü. Bir tane de üç var. otuzu açalım. otuzu ikiye böl on beş. on beş ikiye bölünmez. üçe böl. on beşi üçe bölsem beş. beşi beşe bölsem ne yapacaktır? bir yapacaktır. E bir tane iki, bir tane üç, bir tane de beş şeklinde olacaktır. Ve bir sonraki kısmımız ne diyor? kırk sekiz sayısının kaç tane asal çarpanı var? Burada dikkat edeceğimiz hangisi? Asal çarpanları hangileridir diyor. kırk sekizi bir açalım. kırk sekizi nasıl açarız? ikiye bölsem yirmi dört. yirmi dördü ikiye böl on iki. ikiye böl altı. ikiye böl üç. üçe böl bir. Bakıyorum kırk sekiz kaç tane iki var? dört tane iki var. Bir de bir tane üç. E kırk sekizin içindeki asallar kimlerdir? Bir üç var, bir de iki var. Demek ki kırk sekizin asal çarpanları kimlerdir? iki ve üç olacaktır. Diğer soru ne diyor bize? Asal çarpanları iki, üç, beş olan üç basamaklı en küçük sayı kaçtır? Bir kere içinde kesinlikle iki olacak, üç olacak ve beş olacak. Ben önce en küçük sayıyı bulalım. Bunları çarp. iki, üç ve beşi çarpsam ne bulurum? iki kere üç altı. altı kere beş otuz. Demek ki en küçük sayımız otuzdur. otuzun katı olduğunu biliyorum. Tabi burada üç basamaklı sayılar dediği için otuzun katlarını alıp üç basamaklı sayıyı bulacağım. E otuz, altmış, doksan ne olacaktır? yüz yirmi olacaktır. Demek ki üç basamaklı en küçük değerimiz ne olacaktır? yüz yirmi olacaktır. Bir sonraki kısım bölen sayısı çarpan sayısı. Bunu nasıl buluruz? Şimdi bölen sayısını bulurken sayıyı asal çarpanlarına ayıracağız. Asal çarpanlarına ayırdıktan sonra üstlerin bir fazlası alınarak çarpılır. Ne demek istiyor? Bir bakalım. yirmi sayısını açalım. yirmi dört çarpı beş değil midir? Yani ikinin karesi çarpı beş üzeri bir. Üstlerin bir fazlasını al çarp. ikinin bir fazlası ne olacak? üç olacak. birin bir fazlası iki. yirminin kaç tane böleni var? üç kere iki altı. Teker teker yazalım bakalım. yirminin bölenleri yirmi, on, beş, dört, iki, bir de bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde teker teker yazmak bazı değerleri bize unutturabilir. O yüzden üstün bir fazlasını alıp çarptığımızda bölen sayısını buluruz. Bizden altmış sayısının bölen sayısını istiyor. altmışı açalım. altmışı açsak ikiye böl ne yapacaktır? otuz. ikiye böl on beş. üçe böl beş. beşe böl bir. Ne oldu? ikinin karesi üç çarpı beş oldu. E bölen sayısı bir fazlası. Bir fazlasını al üç. Bir fazlasını al iki. Bir fazlasını al iki. Demek ki altmışın kaç tane böleni var? on iki tane böleni vardır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? X pozitif bir sayı olmak üzere iki yüz kırk bölü x ifadesi bir tam sayı ise x değeri kaçtır? Şimdi burada x'e teker teker değer mi veriyoruz? Aslında burada bize şunu diyor. iki yüz kırk sayısının kaç tane böleni var? Bizden bunu istiyor. Yani burada illa da pozitif böleni kaçtır diye sormaz. Soruya baktığımızda bunun bölen sayısını istediğini alabiliriz. Çünkü bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, dörde bölünüyor. Yani demek istediğim iki yüz kırk sayısının bölenlerini bulalım. iki yüz kırkı açsak. Teker teker açalım. ikiye böl ne yapacaktır? yüz yirmi. ikiye böl altmış. ikiye böl otuz. ikiye böl on beş. üçe böl beş. beşe böl bir. Kaç tane iki var? dört tane iki var. Yazdım onu. Bir tane üç var. Bir tane de beş var. E bölen sayısını biliyorum. Üstün bir fazlasını al çarp. dördün bir fazlası beş. birin bir fazlası iki. birin bir fazlası iki. Demek ki kaç tane x değeri var? yirmi tane x değerimiz vardır. Sonraki soru ne diyor? A ve B pozitif tam sayılar. A çarpı B eşittir doksan ise kaç tane A değeri vardır? Şimdi burada çarpalım rastgele diyelim bir ile doksan değil midir? iki ile kırk beş. Yine devreye ne giriyor? doksanın bölen sayısını aslında benden istiyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü burada bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor. E doksanı açalım. doksanı nasıl açarız yine? ikiye bölsem kırk beş.
üçe böl on beş, üçe böl beş, beşe böl bir olacaktır. Bu durumda bir tane iki, iki tane üç, bir tane beş. Bölen sayısı üstünün bir fazlasını al çarp. Bir fazlası iki, bir fazlası üç, bir fazlası iki. Bunları çarptığımızda ne olacaktır? on iki olacaktır. Demek ki on iki tane A değeri ve on iki tane B değeri vardır. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Tabi kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki dersimizde sizinle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.